Merhaba arkadaşlar, Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Ben Mahmut, umarım iyisinizdir. İyi olmanızı umuyorum. Bugün neredeyiz? Bugün Almanya'dayız. Yok, Hollanda'dayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Hollanda ile Almanya sınırının sıfır noktasındayız. Burada yaşam bu şekilde. Almanya ile Hollanda'nın arasında beş yüz yetmiş altı kilometre boyunca sınır var. Bu sınırlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Elinizi kolunuzu sallaya sallaya geçebilirsiniz. Bu arkamda görmüş olduğunuz nehrin yarısı Hollanda'ya ait, diğer yarısı ise Almanya'ya ait. Bugün sizlere Almanya'nın komşu ülkelerinin sınırında yaşamanın avantajlarından bahsetmek istiyorum. Ja, alles gut. Bugün sizlere Almanya'nın komşu ülkelerine yakın sınır bölgelerde yaşamanın avantajlarından bahsetmek istiyorum. Almanya'da yaşayacaksanız inanın bana komşu ülkelerin sınırlarına yakın bölgelerde yaşamak büyük bir avantaj. Gelin hep beraber bu avantajlar nelerdir onlara göz atalım. Hem de Hollanda'ya geçip Hollanda'yı biraz gezelim. Buradan da pazara gideceğiz. Sizlere Hollanda'nın pazarını da göstermek istiyoruz. Biz normalde burada yaşıyoruz. Almanya'da yani. Bu şekilde Hollanda'ya geçip alışverişimizi de yapabiliyoruz. Sınırda hiçbir şekilde polis yok. Almanya ile Hollanda sınırı arasında hiçbir şekilde kontrol yok. Buraya geçtiğinizde gördüğünüz gibi Almanya'ya geçiyorsunuz. Hemen bu şekilde de Hollanda tarafına ne polis var ne kontrol var. Elinizi kolunuzu sallaya sallaya bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Gelin o halde arkadaşlar, haydi gidiyoruz. Sınır bölgesine bu şekilde iki tane kaplumbağa yerleştirmişler. Güzel düşünülmüş. Şöyle kaplumbağayı görüyorsunuz. Bütün Alman vatandaşları, yani Almanya'da yaşayanlar, Schengen vizesine sahip olanlar bu şekilde normal olarak geçiş yapabiliyorlar. Şimdi Jackie geçişini gerçekleştirecek. Çok büyük bir şeymiş gibi. <laughs> Öyle numaradan videomuzu çekelim. Şu an <laughs> Jackie Almanya'ya geldi. Pardon, Hollanda'ya. Buraya da böyle tabela asmışlar. Arkadaşlık tabelası. Freundschaft kennt keine Grenze. Yani dostluğun sınırı yoktur gibi bir tabela asmışlar. Altına da Polonya ile Fransa'nın çeşitli yerlerindeki bayrakları koymuşlar. Onlar da burayla, yani bu bölgelerle kardeş şehirler, kardeş ülkeler. Bu nehrin yarısı Almanya'ya ait, diğer yarısı ise Hollanda'ya ait. Hatta Hollanda'da birçok evin yarısı
Almanya'da, diğer yarısı ise Hollanda'da bulunuyor.
Hollanda tarafında ise aynı şekilde Flemence yazılmış. Arkadaşlık, dostluk sınır tanımıyor gibi bir ibare yazılmış.
Hollanda tarafından ise Almanya bu şekilde görünüyor. Çok büyük bir fark da yok. Almanya tarafından Hollanda ise bu şekilde görünüyor. Arabamızı Hollanda tarafına park etmiştik. Kilisenin hemen yanına. Şimdi oraya gidip sizlere biraz gezdireceğiz. Buradan tabii pazara gideceğiz. Yolculuk esnasında sizlere bu konulardan bahsetmek istiyorum. Jackie'ye de soralım. Alman olarak Hollanda sınırında yaşamak nasıl bir duygu?
Also ist schon cool, wenn man einfach über die Grenze fahren kann und zum Beispiel in Holland gibt es ganz viele Sachen, die es in Deutschland nicht gibt. Dann kann man die da einfach kaufen fahren. Man kann gut zusammenarbeiten. Ich war äh, bei einem, bei einer holländischen Gesangslehrerin, bei einem holländischen Reitlehrer. Ähm, ja, und das Zusammenspiel aus beiden ist ja super.
Eee, Hollandalıları seviyor musunuz yoksa aranızda bir sıkıntılar var mı? <laughs> Sanki öyle duyduğum gibi.
Also viele Deutsche mögen Holländer nicht. Ich denke, andersrum ist das genauso. Ähm,
Neden bu böyle?
weil man oft seinen Nachbarn nicht mag.
<laughs> Arabamıza geldik. Daha doğrusu arabamızı geçtik. Ama yine geri geldik. Şimdi arabamıza binip pazara doğru gideceğiz. Yolculuk esnasında sizlere Almanya'nın komşularına yakın bölgelerde yaşamanın avantajlarından bahsedeceğiz. Haydi gidiyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, sizlere Google Earth haritasından tam olarak neredeyiz, nereye gidiyoruz onu göstermek istiyorum. Az önce bahsettiğim gibi Almanya'nın en batısındayız. Hollanda sınırına çok yakın bir yerde. Şöyle yaklaşınca görüyorsunuz, Hollanda burası. Almanya ile beş yüz yetmiş altı kilometre boyunca sınırı mevcut. Tam olarak burası sınır. Bu sınır bölgesinde her iki tarafta yüzlerce köy ve kasaba mevcut. Buralarda yaşayıp Hollanda'nın bütün avantajlarından, bütün güzelliklerinden yararlanabiliyorsunuz. Aynı şekilde diğer komşu ülkelere yakın sınır bölgelerde de yaşamak bu avantajları beraberinde getiriyor. Belçika, Lüksemburg, Fransa, İsviçre, Avusturya, Çekya, Polonya, Danimarka gibi ülkelere de komşu olabilirsiniz. Şimdi sizlere tam olarak neredeyiz onu göstereyim. Buraya yaklaşınca görüyorsunuz şu an Übach-Palenberg adındaki ilçedeyiz. Heinsberg şehrine bağlı. Üzerinde bulunduğumuz köprü tam olarak burasıydı. Arabamızı buraya park ettik. Kilisenin hemen yanına. Şöyle haritamızı geriye doğru çekince pazarı göstereceğim size. Burada görmüş olduğunuz Hollanda'nın Rimburg köyünden ilerleyeceğiz. Daha sonra Eygelshoven'da bulunan pazardan alışveriş yapacağız. Tabii ki bu pazar alışverişi önümüzdeki video olacak. Ona ayrı bir video gelecek. Pazarda tam olarak burada. Onu da göstermiş olayım.
Öncelikle dostlar, videomuza başlamadan önce geçmiş günlerde Kıbrıs'tan buraya bu sınır köylerini incelemek için gelen ve birkaç sene sonra ailesiyle bu bölgelere yerleşmeyi düşünen Eser Kişmir abimizi anmak istiyorum. Kendisi Türkiye'deki birçok ünlü dizi, reklam ve buna benzer yapımların drone ve kamera çekim ustası, model uçaklar konusunda da ismini altın harflerle yazdırmış bir abimiz. Sizlere bunu anlatmamın sebebine gelecek olursak, sizlere bildiğiniz gibi her videomda drone'umla güzel görüntüler aktarmaya çalışıyorum. Ne yazık ki bazen drone'um ile kumandası arasında sinyal sık sık kesiliyor. Bu kesintilerin nedeni ağaçlar ve yapılardan dolayı. Bu da drone'umun uçuş mesafesini kısıtlayıp istediğim menzile ulaşmamı engelliyor. Buna çare düşünen Eser abimiz bu bölgeleri ziyaret ederken bizleri de ziyaret etti, bizlere de uğradı. Sizlere gelecekte kesintisiz daha güzel görüntüler aktarabilmem için gelirken yanında drone'umun sinyal kesintilerini engelleyen bir kumanda getirip bizlere bunu hediye etti. Kendisine bu ince düşüncesinden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. İstanbul'da yaşıyorsanız, kamera ve kamera ekipmanı kiralamayı düşünüyorsanız Eser abimizin dükkanını önerebilirim. w w w nokta kiralık kamera yedi yirmi dört nokta com sayfasından bu hizmetleri inceleyebilirsiniz. Birçoğunuzun bildiği gibi dostlar, Almanya coğrafi konum itibariyle dokuz farklı ülkeye sınır komşusu olan bir ülkedir. Almanya, Avrupa'nın tam ortasında yer alan ve birçok ülkeye sınırı olan coğrafi konumu sayesinde bize benzersiz fırsatlar sunuyor. Bu ülkelerle olan sınırlar sadece çizgi değil, kültürel, ekonomik ve sosyal avantajlar açısından da büyük fırsatlar sunmaktadır. Almanya'da yaşayıp sınır bölgelerinde ikamet edenler bu komşu ülkelerin sunduğu imkanlardan kolayca faydalanabiliyorlar. Burada bizim yaptığımız gibi. Bu tabi sadece Almanya'da yaşayanlar için geçerli bir durum değil, Schengen vizesine sahip veya Schengen bölgesine üye herhangi bir ülkede ikamet eden herkes için geçerli. Schengen bölgesi nedir diye soran arkadaşlara kısaca açıklamam gerekirse, Schengen bölgesi Avrupa'da belirli ülkelerin bir araya gelerek ortak sınır politikası oluşturduğu vizesiz seyahati mümkün kılan bir bölgedir. Bu bölgenin temel amacı üye ülkeler arasında sınır kontrollerini kaldırarak serbest bir dolaşım sağlamaktır. Schengen bölgesi bin dokuz yüz seksen beş yılında Lüksemburg'un Schengen kasabasında imzalanan Schengen Antlaşması ile oluşturulmuştur.
Az önce açıkça belirttiğim gibi Schengen, Avrupa Birliği'ne üye olan ve olmayan bazı ülkeler arasında sınır kontrollerini kaldırarak tek bir ülke gibi hareket etmelerini sağlayan bir anlaşmadır. Bu anlaşma sayesinde Schengen bölgesi içindeki insanlar sınır geçişlerinde pasaport kontrolüne tabi olmadan seyahat edebilirler. Yani bir Schengen ülkesinden diğerine geçerken sınırda durup kimlik göstermeniz gerekmez. Schengen bölgesi Avrupa Birliği üyesi olan veya olmayan ülkeleri kapsar. Şu an Schengen bölgesine üye yirmi yedi ülke bulunmaktadır. Umarım dostlar Schengen bölgesinin ne olduğunu bilmeyenlere bu açıklama yeterli olmuştur.
Başka bir ülke rüzgarla geldi, özgürlük her köşede. Pasaport sormaz, durmaz yollar, sınırsız yolculuk gökyüzü kadar. Sınırlar yok, kalpler açık, el ele hep birlikteyiz Schengen'le. Yollar sonsuz bir dünyada hep özgürüz.
Şimdi gelin dostlar, Almanya'nın komşu ülkelerine yakın yerlerde yaşamanın sunduğu avantajlara bir göz atalım. Eminim bu bilgiler buraya göç etmek isteyenlere veya hali hazırda Almanya'da yaşayanlara ve daha avantajlı yerlere taşınmak isteyenlere güzel bir rehber olacaktır. Almanya'da komşu ülke sınırlarına yakın yaşamak sanki iki ayrı ülkede aynı anda yaşıyormuş gibi bir his vermektedir. Bu durum hem kültürel zenginliklere kolayca ulaşmanızı sağlıyor hem de günlük hayatınıza farklı bir boyut katıyor. Bunun dışında dostlar, Almanya'nın bazı yerlerinde yaşamak ise size iki değil sanki üç ayrı ülkede aynı anda yaşıyormuşsunuz gibi bir his vermektedir. Örneğin Almanya'nın Freiburg şehri. Almanya'nın güneybatısında bulunan iki yüz otuz bin nüfuslu Freiburg şehrinde veya çevresinde yaşayan biri Alman, İsviçre ve Fransız kültürünü ve bunun getirdiği avantajları bir arada yaşayabilir. Burada yaşayan biri İsviçre'deki iş fırsatlarına yakın olmanın yanında Fransa'daki daha uygun fiyatlı alışveriş olanaklarından da faydalanabilir. Bunların yanı sıra bölge ve çevredeki doğal parkları ve Alp manzaraları doğa aktiviteleri için birçok seçenek sunuyor. Ayrıca Freiburg, Fransa'nın Alsas bölgesine ve İsviçre'nin bazı şehrine kısa sürede ulaşım imkanı sunmaktadır.
Her adımda başka bir hikaye, farklı diller, aynı kalp sesleriyle.
Birlikte güçlü, birlikte güzel. Bu dünya bizim hayallerle süzül.
Bir diğer örnek ise dostlar aynı şekilde Almanya'nın güneybatısında bulunan otuz bin nüfuslu Weil am Rhein şehridir. Bu küçük şehir İsviçre'nin Basel ve Fransa'nın Saint Louis şehirlerine çok yakın bir konumdadır. Hatta bu Almanya'nın şehri İsviçre'nin Basel şehriyle ve Fransa'nın Saint Louis şehriyle aynı toprakları paylaşıyor. Bu şehirde yaşayan biri sokak değiştirerek Fransa'ya ve İsviçre'ye gidebilir. Bu inanılmaz güzel bir şey. Burada yaşayan bir kişi aynı şekilde Almanya'da da yaşayıp İsviçre'de çalışıp Fransa'da uygun fiyatlarla alışveriş yapabilir. Üç ülkenin kültürel etkinliklerine ve festivallerine de kolayca katılabilir. İsviçre'nin Basel kentine komşu olmak iş ve eğitim fırsatları açısından da büyük avantajlar sağlıyor. Bu sınır bölgesindeki şehir, köy ve kasaba örneklerini çoğaltabiliriz. Bunların onlarcası buralarda mevcut. Google Earth haritasından bu yerleri inceleme fırsatınız da mevcut. Bir başka örnek vermem gerekirse dostlar, sizlere Kiefersfelden kasabasını göstermek istiyorum. Bu kasaba Avusturya'nın Tirol sınırında Almanya'nın Bavyera eyaletindeki Rosenheim ilçesinde bulunan yaklaşık yedi bin nüfuslu bir belediyedir. Aynı zamanda bu yerleşim yeri İtalya sınırına da birkaç saatlik mesafededir. Burada yaşayanlar Avusturya'nın ünlü kayak merkezlerine yakın olup kış sporları yapabilir. Ayrıca dostlar bu bölgelerde yaşamanın ayrı bir avantajı ise buradaki insanlar Avusturya'daki iş fırsatlarına yakın olup Almanya'nın daha düşük yaşam maliyetlerinden faydalanabilir. Ayrıca burada yaşayanlar dostlar Alplerin eteklerinde doğa yürüyüşü yapma fırsatı ve hem Almanya'nın hem de Avusturya'nın doğal güzelliklerini keşfetme imkanı bulur. Bundan iyisi Şam'da kayısı dedikleri bu olsa gerek. Almanya'nın bütün sınır bölgelerindeki yerler bu şekilde. Bu yerler hem maddi hem de manevi olarak birçok avantajları beraberinde getiriyor. Kiefersfelden kasabası ve çevredeki yerleşim yerlerinde yaşayanlar İtalya'nın kuzey bölgesine kısa sürede ulaşarak hafta sonu tatillerinde İtalya'yı keşfetme şansı bulabilirler. Bu köy, kasaba, şehirlerin bu sınır bölgesinde onlarcası mevcut. Az önce bahsettiğim gibi Google Earth haritasından bu yerleşim yerlerinin hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Size hitap eden yerlere taşınıp ilerleyen dönemlerde ise mutlu, mesut, huzurlu bir hayat yaşama şansınız var.
Başka bir ülke rüzgarla geldi, özgürlük her köşede. Pasaport sormaz, durmaz yollar, sınırsız yolculuk gökyüzü kadar. Sınırlar yok, kalpler açık, el ele hep birlikteyiz. Schengen'le yollar sonsuz, bir dünyada hep özgürüz.
Evet dostlar, Hollanda'nın Eygelshoven kasabasında bulunan pazara geldik. Tabii biz yolumuza devam edeceğiz. Bugünkü konumuz pazar alışverişi değil. Pazar alışverişi videomuz bu videomuzdan sonraki hafta gelecek. Konumuza dönecek olursak dostlar, Almanya'nın komşu ülkelerin sınırlarında yaşamak anlayacağınız gibi inanılmaz güzel ve avantajlı bir durum. Ben kesinlikle sınır bölgelerine yakın yerler dışında bir yerde yaşamayı düşünmem. Bu hangi komşu ülkenin sınırı olursa olsun hiç fark etmez. Şimdi geçelim başka bir örneğe. Örneğin Almanya'nın doğusunda Saksonya eyaletinde Almanya, Polonya ve Çekya'nın üçlü sınır bölgesinde yaşarsanız burada üç ülke arasında rahatça seyahat edebilirsiniz. Burada yaşayarak hafta sonu gezilerinizde başka bir ülkeye gidip yeni kültürler, yemekler ve manzaralar keşfedebilirsiniz. Polonya ve Çekya sınırına yakın olmak bu ülkelerdeki uygun fiyatlı alışveriş olanaklarından yararlanmayı sağlıyor. Özellikle Polonya'da yiyecek, içecek ve bazı günlük ihtiyaç ürünleri de daha ekonomiktir. Bunlar dışında hizmet sektörü de Polonya'da inanılmaz ucuz. Polonya sınırına yakın yerlerde yaşıyorsanız arabanız bozulduysa kesinlikle Almanya'da tamir ettirmeyin. Direkt Polonya'ya götürün. Orada Almanya'ya göre yüzde elli daha ucuza tamirlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Biraz da Almanya'nın kuzey bölgesine geçelim. Örneğin Flensburg şehri. Flensburg, Almanya'nın en kuzeyinde Schleswig-Holstein eyaletinde yer alan doksan bin nüfuslu bir liman şehridir. Şehir, Danimarka sınırında olmasından dolayı konumuyla dikkat çekiyor. Hem tarihi dokusu hem de coğrafi avantajları ile Flensburg, Almanya'da yaşamak için cazip yerlerden biridir. Flensburg, Danimarka'ya sadece birkaç kilometre uzaklıkta olduğu için Danimarka'ya günübirlik gezi yapma imkanı sunuyor. Alışveriş, iş, turizm veya kültürel deneyimler için de sınırı geçmek oldukça kolay. Flensburg'da hem Alman hem de Danimarka kültürlerini bir arada yaşayabiliyorsunuz. Birçok insan hem Almanca hem de Danca konuşuyor. Danimarka mutfağı, festivalleri ve kültürel etkinlikleri de şehirde etkisini gösteriyor diyebilirim. Danimarka'da bazı ürünler, özellikle alkol ve tütün gibi ürünler daha pahalı olduğu için Danimarkalılar genelde Flensburg'a gelip alışveriş yapıyorlar. Almanya'da yaşayanlar da komşu ülkelerin avantajlarından yararlanıyorlar. Bu bütün komşu ülkeler için geçerli. Ayrıca dostlar, Almanya'da yaşayıp Danimarka'da çalışmak veya tam tersi de mümkün. Çalışma konusuna gelecek olursak dostlar, Almanya'da yaşayıp komşu ülkelerde çalışan binlerce insan mevcut. Tabi tam tersi olan yerler de mevcut. Özellikle Polonya'dan ve Çekya'dan binlerce insan Almanya'ya çalışmaya geliyor.
Bildiğiniz gibi dostlar, Almanya ekonomisiyle ve iş olanaklarıyla bayağı zengin bir ülke. Almanya bu kadar zengin olmasına rağmen Lüksemburg, İsviçre, Danimarka gibi ülkelerde çalışmak bazen daha avantajlı olabiliyor. Hem Almanya'nın daha uygun olan yerlerinde yaşayıp hem de maaşları yüksek ülkelerde çalışmak mümkün. Tabi bunları gerçekleştirebilmeniz için o ülkelere yakın yerlerde yaşamanız gerekiyor. Örneğin Lüksemburg'da yaşam maliyetleri oldukça yüksektir. Bu nedenle birçok insan sınır köylerinde, kasabalarında yaşayıp Lüksemburg'da çalışmayı tercih ediyor. Almanya'nın Lüksemburg sınırında konut kiraları ve yaşam giderleri daha düşük olduğu için Lüksemburg'da kazanılan yüksek maaşlar bu bölgeyi cazip kılıyor. Bu İsviçre için de geçerli. Aynı şekilde Almanya'nın İsviçre sınırına yakın yerlerde yaşayan binlerce insan Almanya'da yaşayıp İsviçre'de çalışıyor. Bizler de gelecekte bunu yapmayı planlıyoruz. İsviçre sınırına yakın bir yerde yaşayıp İsviçre'nin güzelliklerinden ve yüksek maaşlarından faydalanmak istiyoruz. Tabi buralara taşınma amacımız maddiyattan çok bu bölgenin Alp dağlarına ve diğer birçok güzelliklerine yakın olmasından kaynaklanıyor. Bu konuyla ilgili bir video hazırlamıştım dostlar. Eminim bu videoda hoşunuza gidecektir. Bu videonun linkini açıklamalar kısmına ekledim. Daha sonra bu videomuzu izleyebilirsiniz.
Her adımda başka bir hikaye. Farklı diller, aynı kalp sesleriyle. Birlikte güçlü, birlikte güzel. Bu dünya bizim hayallerle süzül.
Bu konuyla ilgili kendi tecrübelerimden bahsetmem gerekirse dostlar, bizler videonun başında belirttiğim gibi Hollanda sınırına birkaç kilometre uzaklıkta yaşıyoruz. Belçika'da bizden ortalama yirmi kilometre kadar uzaklıkta. Bizim yaşadığımız yerde ve çevresinde yaşayanlar üç ülkenin tarihi ve kültürel zenginliklerini keşfetme fırsatı bulabiliyor. Hollanda'nın Maastricht şehri ve Belçika'nın Liège şehri gibi şehirler bizlere çok yakın. Konuyu toparlayacak olursak dostlar, videonun başından sonuna kadar belirttiğim gibi sınır bölgelerde yaşamak iki veya üç farklı kültüre, dile ve yaşam tarzına aynı anda erişim sağlayarak sınır bölgesinde yaşamanın keyfini çıkarttırıyor. Örneğin bizler her yaz Hollanda'nın, Belçika'nın güzel sahillerine gidip orada güzelce vakit geçiriyoruz. Kamp yapıyoruz, geziyoruz, tozuyoruz. Hollanda'nın ve Belçika'nın güzel sahilleri bizden iki üç saat uzaklıkta. Başka bir örnek vermem gerekirse bizler sık sık Hollanda ve Belçika'dan alışveriş yapıyoruz. Özellikle Hollanda'nın ve Belçika'nın deniz ürünleri inanılmaz taze ve güzel. Deniz ürünlerini çok sevdiğimiz için sık sık bu ülkelere gidip çeşitli deniz ürünleri satın alabiliyoruz.
Bunlar dışında Hollanda'da yerine göre giyim kuşam, kahve ürünleri, peynir, meyve ve sebze gibi ürünler Almanya'ya göre daha ucuz olabiliyor. Bizler de bunu fırsata çevirip bu güzelliklerden faydalanıyoruz. Aynı şekilde Hollandalılar da Almanya'ya gelip Almanya'daki uygun ürünleri satın alıyorlar. Eskiden iki yüz elli bin nüfuslu Aachen şehrinde yaşıyorduk. Aachen şehri şu an yaşadığımız yerden otuz kilometre uzaklıkta. Bu şehir mesela Hollanda ve Belçika sınırının direkt kesişme noktasında. Bu yerde ve bu yerin çevresinde yaşamak da inanılmaz avantajlı bir durum. Sizler de dostlar bu konuyla ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sizlerin bu konuyla ilgili düşüncelerini de merak ediyorum. Sizler de hiç bu tarz sınır bölgelerinde yaşadınız mı? Veyahut halihazırda yaşıyor musunuz? Sizler de tecrübelerinizi, bu yerlerde yaşamın avantajlarını yazabilirsiniz. Varsa önerebileceğiniz sınır bölgelerindeki şehirler, kasabalar, köyler, bunları da paylaşalım. Birçok kişi için faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hollanda'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar.
Bir adım attım, başka bir ülke. Rüzgarla geldi, özgürlük her köşede. Pasaport sormaz, durmaz yollar. Sınırsız yolculuk gökyüzü kadar. Sınırlar yok, kalpler açık. El ele hep birlikteyiz Schengen'le. Yollar sonsuz bir dünyada hep özgürüz. Almanya'dan Fransa'ya ışıklar parlak. Bir köprü geçer, umutlar yayılır uzak. Tepeler, nehirler, dost yüzler her yerde. Güzellik hep bizimle her adımda. Sınırlar yok, kalpler açık. El ele hep birlikteyiz Schengen'le. Yollar sonsuz bir dünyada hep özgürüz.
Her adımda başka bir hikaye. Farklı diller, aynı kalp sesleriyle. Birlikte güçlü, birlikte güzel. Bu dünya bizim hayallerle süzül. Sınırlar yok, kalpler açık. El ele hep birlikteyiz Schengen'le. Yollar sonsuz bir dünyada hep özgürüz. Ha, ha. Her adımda başka bir hikaye. Farklı diller, aynı kalp sesleriyle. Birlikte güçlü, birlikte güzel. Bu dünya bizim hayallerle süzül. Sınırlar yok, kalpler açık. El ele hep birlikteyiz Schengen'le. Yollar sonsuz bir dünyada hep özgürüz.